Aa, yeni telefonuma bayılıyorum. İnternette sörf yapıyor, video çekiyor ve müzik dinleyebiliyorum. Birlikte çok mutluyuz.
Dostum, babamın bana aldığı en son hediye Bilimle İlgilenmek adlı bir kitaptı. Üstelik başlık tamamen yalandı.
Şafak adlı yeni vampir filminin fragmanına bakalım mı?
Oo, elbette bakalım.
<gasps> Bu vampirler çok yakışıklı.
Oo. Ölümsüzlükle kaya gibi sert karın kasları arasında bir bağ olmalı.
Ah, tamam, kesin izlemeliyiz. Hangi günmüş? Aa, Perşembe gece yarısı. Annem asla okul varken buna izin vermez.
Benim gibi yap. Annene ne kadar kafa dengi olduğunu söyle ve ne istersen elde et.
İşe yarıyor mu?
Giydiğimde oturamadığım o deri eteği nasıl aldım sanıyorsun?
Bilemiyorum. Yani ben iyi bir yalancı değilim.
Hı?
Ah, bu fular sana çok yakışıyor.
Değil mi?
Evet, galiba bunu becerebilirim.